Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte WhatsApp açıklama getirdi. Şöyle gösterdiğimiz gibi WhatsApp'ı açtığınızda durum kısmında şurada zaten WhatsApp'ın son güncellemeler kısmında bulabilirsiniz. Önceden videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayalım. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi WhatsApp açıklama getirdi. WhatsApp'ın kendisi gibi doğrulamış gösterdiği gibi WhatsApp doğrulamış gösterdiği gibi WhatsApp açıklama getirmiş. Şöyle bir internetimiz yavaş olduğu için biraz açıklatmakta yavaşlayabilir. İlk açtığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi WhatsApp'tan bir şey görüyorsunuz, açıklama görüyorsunuz. 4 tane açıklama yapmış. Birincisi, gizliliğinizi korumaya kararlıyız. Daha fazla bilgi için dokunun diyor. Ve ikinci göstergemiz, kişisel sohbetleriniz uçtan uca şifreli oldukları için WhatsApp bunları okuyamaz ve bunları dinleyemez diye bir açıklama getirmiş. Bir sonraki, WhatsApp paylaştığınız konumu göremez. Bir sonraki de WhatsApp kişilerinizi Facebook ile paylaşmaz demiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere WhatsApp'ın kendi açıklaması 4 tane açıklama getirmiş. Yani bu kadardı açıklama. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.